Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, önemli bir belirsizlik olan seçim sürecini geride bıraktık. Şimdi Erdoğan'la önümüzde bir 5 yıl daha var. Türk halkı Erdoğan'ı seçti ve 5 yıllığına yönetimi yine ona emanet etti. Ancak burada hem şirketlerin, şirket sahiplerinin, hem hane halklarının, çalışanların önemli bir problemi var. O da şu: yüksek enflasyon altında kıt kanaat kazandığımız bu gelirin, ücretin bir, nasıl korunması, iki, nasıl artırılması. Yani tasarrufları önce korumak, daha sonra da artırmak büyük bir problem olarak karşımızda duruyor. Aklıma hemen Fatih Terim geliyor. Galatasaray'ın efsane teknik adamı ne derdi? Kazanamıyorsan kaybetme. Yatırım stratejisi de böyle arkadaşlar. Kazanamıyorsanız ilk önce kaybetmemeniz lazım. Ama biz bu videoda ilk önce kaybetmemeyi, daha sonra da kazanmayı, yani tasarrufları enflasyonun üstüne çıkarmak için nasıl bir strateji izlememiz gerektiğini anlatacağız. Şimdi bu hedefe ulaşmak için ilk önce şunu yapmak lazım. Bir durum tespiti yapmak lazım. Durum tespiti dediğim ekonominin durumu. Evet, ekonominin durumunu biliyorsunuz. Kötü diyeceksiniz ama burada ne kadar kötü bir hasar tespiti yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ya da bu kötülük nereye kadar gidebilir? Bunu belirlememiz gerekiyor. Neden? Çünkü dönüp iktidar kanadına baktığınızda Türkiye'nin şahlandığını, uçtuğunu, kaçtığını söylüyor. Dönüp muhalefet kanadına baktığımızda Türkiye'nin bir Arjantin, Venezuela olma yolunda büyük bir ödemeler dengesi krizi, büyük bir sudden stop, büyük bir duruşla karşı karşıya olduğunu söylüyorlar ve burada nesnel bir yorum yapmak lazım. Yani verileri, olayları, bilgileri önümüze koyarak düşünmemiz lazım. Eğer biz objektif, tarafsız yorum yapamazsak yatırımda aldığımız kararlarda çuvallarız arkadaşlar. O yüzden burada olayları olduğu gibi ortaya koymak lazım. Bakın, birinci belirsizlik seçimdi. Bu geçti. Şimdi karşımızda ikinci bir belirsizlik var. O da şu: Erdoğan yola ekonomide kimle devam edecek? Kaptan Nebati ile devam edecek olursa bu geçmişteki ekonomi politikalarının devamı anlamına gelecek ki bu Türk halkının üzerine yansıyacak enflasyon baskılarını daha da artıracaktır. Ama bunun yerine hani rasyonel politikalara geçiş, daha akılcı politikalara geçişte Lütfi Elvan, Naci Ağbal ya da bir mucize olup da Mehmet Şimşek'in geldiği gibi bir durumla karşılaşırsak bu ben eski politikalarımdan döndüm, daha rasyonel politikalar izleyeceğim. Çünkü işte 8-9 ay sonra yerel seçimler var. Evet, ben bu seçimi kazandım ama İstanbul ve Ankara'da beklediğim sonuçları elde edemedim.
Yerel seçimlerde benim İstanbul'u, Ankara'yı almam ve diğer büyük stratejik büyükşehir belediyelerini elimde tutmak için enflasyonu indirmem lazım diye düşünecek olursa ekibin değişmesi gerekecek arkadaşlar. Çünkü bu genişlemeci, popülist politikalarla, yani bütçe açığı vererek, parayı saçarak yaptığınız işler evet size bakın bu seçimi kazandırdı. Bundan da ziyade tabii ki güvenlikle ilgili vurguları kazandırdı ama bunda devam edilmesi halinde enflasyon koşulları daha da ağırlaşarak yerel seçimlerde Erdoğan'ı bir sıkıntıya uğratabilir. O zaman şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Birincisi şu. Enflasyon artıyor ve artacak. Şimdi Nebati ile devam ederse daha da artacak. Yerine başkası gelirse enflasyon artışını durdurabilir mi? Bu çok zor. Ama hızını azaltabilir, hızını düşürebilir. Şimdi Türkiye'de her türlü ister Nebati ister Şimşek enflasyon neden artacak dediğimizde yani bardağın boş tarafını gösterelim evvela. Bir, bütçe çok büyük açıklar verdi. Bunu daha önceki videolarda söyledim. 381 milyar liralık bir açık 700-800 milyara yılda vuracak. Haliyle bu açık için ne yapılacak arkadaşlar? Zam yapılacak. Alın size enflasyon. 2. Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın göçmenlere karşı politikasını biliyoruz ki onların oy desteğini de aldı. Dolayısıyla burada bir 8-10 milyonluk kitle kalacak. Bu kitle kalacaksa gıda, konut ve kira fiyatları artmaya devam edecek. Diğer bir nokta arkadaşlar kur geçişkenliği. Yani 20 yılda hep anlattığımız AKP'nin dışa bağlı üretim modeliyle kurun 20'nin üstünde 23, 24, 25'e doğru tırmanmasıyla beraber üretici fiyatlarımız yukarıya gidecek. Şirket maliyetleri arttıkça bu şirket maliyetleri sizlere zam olarak yansıtılacak. Benim şahsi tahminim zaten 30'un biraz önünde, 28'in önünde yeni bir savunma hattının kurulacak olması. Ama şimdi kur 35-40 olmadı, 28 oldu ama bu bir başarı mı? Hayır. Neredeyse üretici fiyatlarını yine 3 haneli rakamlara getirecek bir durumdur. Bakın şimdi bardağın boş taraflarını sayıyorum ki yatırım stratejimizi ne yapacağımızı ona göre belirleyelim. Enflasyonun artacağı bir ortamda ona göre yatırım stratejisi kurarsınız arkadaşlar ve enflasyon neden artacak? Bunları sayıyorum. Kur geçişkenliği dedik, dışa bağlı ekonomi dedik ve dördüncü gerekçemiz de üretim sorunları. Yani sizin tarımda, sanayide yeteri kadar arzınız yok. Gıdada mesela buğday üretemiyorsunuz, gidiyorsunuz Ukrayna'dan ve Rusya'dan alıyorsunuz. Bakın bunlar bardağın boş tarafı.
Ve boş tarafı dediğim zaman bu iş dönüyor. Bu iş dönüyor. Bütçe açığı 380 milyar. Kasada rezervde açık 80 milyar. Ödemen gereken borç 203 milyar dolar, değil mi? Bütün bunlar hep negatif rakamlar ve yükselecek enflasyon diyoruz. Yapısal sorunlar diyorum çünkü ihracat ithalatı bir türlü aşamıyor. Rezervi bu boşaltıyor. Yani 55 milyar dolarlık cari açığın var 12 ayda. Şimdi bütün bunlar kuru yukarı çıkartan, enflasyonu yukarı çıkartan bardağın boş tarafıydı ki bunları çok iyi biliyorsunuz. Şimdi dolu tarafına gelelim. Ben şunu söylüyorum. Diyorum ki Türkiye Arjantin olmaz, Venezuela olmaz. Dolu tarafına gelelim. Türkiye bir ödemeler dengesi krizi de yaşamaz. Ödemeler dengesi krizinden kastım şu: doların 40-45 lira olup ekonominin stop etmesi. Yani üreticilerin o maliyetlerle üretim yapamaması, ekonominin durması, milyonlarca işsizin piyasaya çıkması. Bu da olmayacak. Neden olmayacak dediğimde biz iktisat yorumları yaparken bakın YouTube'a da bakıyorum, televizyonlara bakıyorum, köşe yazarlarına bakıyorum. Bir eksiklik var. O da şu: Türkiye'nin jeostratejik önemini atlıyorlar. Bakın atlayamazsınız bunu. Türkiye'ye Arjantin dediğin zaman yanlış yaparsın. Arjantin Güney Amerika'da Güney Kutbu'na yakın bir ülke. Venezuela dediğin zaman Orta Amerika'da cüncük kadar bir ülke. Ama sen Türkiye dediğin zaman an itibariyle ticaret bloklarının ve siyasi blokların tam da savaştığı yerin ortasında. Bakın hemen kuzeyimizde Ukrayna, Rusya savaşı aslında Ukrayna ile Rusya devleti arasında değil. Almanya, Amerika, Fransa ve Rusya, Çin arasındaki bir saha savaşıdır orası. Bakın orada kozlar paylaşılıyor. Dolayısıyla ne Rusya ne Amerika Türkiye'nin ödemeler dengesi krizi yaşayarak dizlerinin üstüne çökmesini ve bir bloğa avuç açmasına izin vermeyecek arkadaşlar. Rusya çok net Türkiye'deki seçimlere müdahale etti. Nasıl müdahale etti? BOTAŞ'ın parasını almadı. Buraya Rus turistler gönderdi. Oligarklarıyla milyarlarca dolar aktı buraya arkadaşlar. Bu kur böyle 20'nin üstünde tutuluyor şu an. Normalde enflasyon hesabı yapan arkadaşlar 45 diyor. Evet doğru. Enflasyon hesabına göre doğru. Ama senin ülkene nakit de giriyor. O cash flow dediğimiz nakit akışlarını hesaba katmadığın zaman dolara 40 dediğinde boşa düşersin. 35 dediğinde boşa düşersin. Böyle bir durum var. Nakit akışlarını jeostratejiyle birleştirerek analizin içine koyman lazım. Yoksa olmaz.
Ve bakın arkadaşlar, şöyle bir durum daha var. İkincisi, bunu söyledik, 235 milyar dolar borcu var Türkiye'nin net dış borcu. Bu borcun rol edilmesi, yani çevrilmesi için Türkiye'deki sanayinin ayakta kalması lazım. Türkiye'deki sanayi ayakta kalmazsa bu borç nasıl ödenecek? Dolayısıyla çarkların dönmesi gerekecek. 2018'i bir daha örnek veriyorum. Brunson krizinde Almanlar direkt toplandı ve Türkiye'ye yardımı düşündü. Niye? Almanya'nın Türkiye ile çok yakın ilişkileri var. Avrupa'nın çok yakın ilişkileri var. Ve en önemlisi göçmen kartı arkadaşlar. Göçmenlerin hurra diye Avrupa içlerine salındığı bir durum onlar için tam bir kabus olur. Diğer bir nokta, reel sektör Arjantin değil. Reel sektör Venezuela değil, Yunanistan değil arkadaşlar. Güçlü bir reel sektör, çalışkan bir emekçi, iyi bir kadrolar var arkadaşlar. Finansta, reel sektörde yöneticileri iyi. Bu bağlamda buradaki amiral gemilerinin de iyi yönetildiğini görüyoruz arkadaşlar. Ve yine şunu söyleyeceğim. Körfez'den ve Rusya'dan yeni dönemde de Erdoğan'ın çökmemesi için destekler devam edecek. Bütün bu saydıklarım hala sizi tatmin etmediyse Erdoğan'ın neden ülkeyi bir ödemeler dengesine sokturmayacağını şöyle söyleyebilirim. Varlık fonunda hala çok kıymetli şirketler var. Hava yollarıdır, Turkcell'dir, işte bir sürü şirket var, limanlar var, hala taşınmazlar var. Dolayısıyla burada bunların özelleştirme tırnak içinde gelirleriyle yine bu çark döndürülebilir arkadaşlar. Bütün bu dediklerim tatmin etmediyse size şunu söyleyeyim. Evet, nakit bitti Merkez Bankası'nda ama 671 ton hala son bilançoya baktığımda yani 21.6 milyon troy onsluk bir altın rezervi de var ki bu altın rezervini satsa 6 ay daha götürür. Ha, iyi bir şey mi? Değil. Evdeki gümüşleri satmak. Taşıma suyla değirmen dönmeyeceğini ben de biliyorum. Ama ülkenin an itibariyle işte ah öldük bittik durumuna da düşmeyeceğinin bir göstergesi. Ve bir önemli olay da Türkiye bir turizm ülkesi. Ve salgın bittikten sonra ülkeye gelecek turist sayısı bu sezon daha fazla olacak arkadaşlar. Turizmle beraber de kurun paçasından yakalayıp 30'ları aşmaması için hükümetin bir şansı olacak diye düşünüyorum. Ama bu söylediklerimi lütfen yanlış anlamayın. Yani bütün bu bardağın dolu tarafını gösterirken Türkiye'de enflasyonun çözüleceği, herkesin geniş halk kitlelerinin rahat nefes alacağı, konut alabileceği, kiranın düşeceğini, domates, biber, soğanın ucuzlayacağını, kıymanın 150 lira olacağını söylemiyorum. Şunu bir kere ayırt etmek lazım. Ağır bir enflasyonla Türkiye'nin ödemeler dengesine, krizine girip ekonominin stop etmesi ayrı şeyler. Türkiye'nin her halükarda şimşek ya da Nebati senaryosunda bile yaşayacağı ağır bir enflasyon koşulu olacak. 2 kere 2 4. Ama Türkiye'nin dağılacağını iktisadi olarak söylemek de pek gerçekçi bir yaklaşım olmasa gerek. O zaman böyle bir durum tespiti yaptıysak gelelim şimdi bu ağır enflasyon durumunda yatırım stratejimizi nasıl belirleyeceğiz? Buna bakmamız lazım. Bir kere konvansiyonel enflasyon dönemlerinde kullandığımız yatırım araçları yine devreye girecek. Nedir bunlar? Konut. Nedir bunlar? Taşınmazlar, arsalar değil mi? Dolayısıyla muhafazakar tipte dediğimiz yatırımcılar, yani ben sıfır kayıp olsun, param garanti olsun, enflasyona karşı korusun ama iyi bir yerden de arsa bulursanız, kupon bir arazi de bulursanız, hani imarıdır, o sudur, bu sudur, şerefiyesidir, hani bana da güzel bir para getirsin diyorsanız muhafazakar yatırımcılara biz konutu, arsayı yine tavsiye edebiliriz. Çünkü enflasyon yukarıya gidecek. İkincisi, yine muhafazakar yatırımcı için, yani kayba sıfır toleransım var diyen yatırımcı için altını önereceğiz. Altında her ne kadar son 2 haftadır geri çekilme var. Bu geri çekilmenin de tamamen Amerikan Merkez Bankası'nı hep işaret ediyorduk. Haziran'da faiz artırmayacak diyorduk ama Amerika Birleşik Devletleri'nde Merkez Bankası da enflasyonun düşüp düşmediğine bakarak bu kararı verecek demiştik. Dolayısıyla Amerika'daki enflasyonun ne yöne gittiği altının da ne yöne gideceğini belirler dedik. Ve burada bakıyoruz ki Amerika'da mesela Fed'in yakından takip ettiği PCE dediğimiz kişisel tüketim harcamaları ki bunun beklentilerin üstünde geldiğini gördük. Haliyle orada konuşan kurmaylar da faiz artırımlarının devam etmesi gerektiğine dair beyanatlar yapınca altında bir gerileme görülüyor. Ama şunu söyleyelim, Amerikalılar er ya da geç bu durumu kontrol altına alacaklar ve aldıklarında da değerli arkadaşlarım altının önü açılacak. Yani bu Fed'in faiz artırımları ilelebet sürecek diye bir kaide yok ve bu işten vazgeçtikleri zaman veriye bağlı olarak diyorum, altının önü orta ve uzun vadede açık kalacak. Gelelim dolara, kur korumalıya. Bunlar mantıklı enstrümanlar. Çünkü biz hep söyledik. Yani 26-28 arasında yıl sonu beklentim yeni bir savunma hattı kurulacak. Elbette ki bu enflasyonun yukarıya gitmesi, geniş halk kitlelerinin fakirleşmesi, sanayinin üretim maliyetlerinin de artması anlamına gelecek. Ama bir yatırım enstrümanı olarak 26-28 bir beklentimizde olduğunu söyleyebilirim.
Bütün bunların haricinde tasarrufları korumak için bunları yapabiliriz ama tasarrufu artırmak için dediğimiz zaman işte burada devreye borsa giriyor. Şimdi ben borsada borsanın geneli uçacak, kaçacak, yükselecek demiyorum arkadaşlar. Eğer Kılıçdaroğlu kazansaydı borsanın genelinde büyük fon girişleriyle bir yükseliş olacağını söylemiştim. Ama Erdoğan kazandığı zaman bu sefer Erdoğan döneminin şirketleri ve hisseleri prim yapmaya başlayacak ki başladı da. Ben bunu bizim Avrasya Yatırım'ın Anadolu Aslanları grubu var. Birinci seçim sonuçlarından sonra oradaki arkadaşlarımla paylaştım, duyurdum zaten bu şirketlere rotayı kırmamız lazım dedim ki bu şirketlere ben baktığımda primlendiğini, yukarıya doğru gittiğini görüyorum. Burada bir Erdoğan şirketleri, iki bilançolara göre karlı gelen sektörler, şirketlerde seçici olmak lazım. Yani gerçekten çok itinalı karlı şirketleri bulup bunlara yatırım yapmak lazım diye düşünüyorum. Özellikle 6 aylık bilançolar önümüzde Haziran'da geldiği zaman burada çok iyi bir seçim süreci için elimizde bir data, veri de birikmiş olacak arkadaşlar. Bu bağlamda iyi bir seçim süreciyle piyasayı yakın takip ederek borsadaki getirinin enflasyonun üstüne çıkacağını ben değerlendiriyorum. Kılıçdaroğlu olsaydı belki siz finansal şirketlerle çarpı 2 çarpı 3 yapacaktınız. Ama şimdi bu rakamı diğer sektörlerle yapmanın da ben mümkün olduğunu düşünüyorum. Rotayı o tarafa çevirmek gerekiyor sözün özü. Dolayısıyla arkadaşlar seçici bir şekilde borsaya girmek lazım. Borsada büyük aracı kurumların, ki ben burada Yapı Kredi Yatırım'la İş Yatırım'a çok güveniyorum. Bunların model portföyleri dizayn edilecektir arkadaşlar önümüzdeki dönemde. Burada orta vadeli yatırımların enflasyonun üstünde getireceğini ben değerlendiriyorum. Bu noktada ben şunu söyleyebilirim. Aynı şeyi Avrasya Yatırım'da, Anadolu Aslanları'nda biz de yapıyoruz. Önemli olan nokta şu: iyi şirketi bulmak, bu bulduğunuz şirketin de doğru zamanda alınması. Yani fiyatlar yükselmiş, roket gibi borsa yukarı gitmiş, yukarıdan yapışmak değil. Her şirket, iyi şirkette, kötü şirkette bir geriler. Çünkü piyasalar nefes alıp verip şekilde hareket eder. O nefes verdiği, yani kar realizasyonları ya da başka türlü gerekçelerle endeksin düştüğü noktalarda iyi şirketleri dipten kazımak lazım arkadaşlar. Ben Erdoğan dönemindeki yeni yatırım stratejisinin bu olduğunu inanıyorum. Yani iyi şirketleri endeksin kırılıp düştüğü zaman, yani bir alçalan trende girdiği zaman oralarda diplerden bu şirketleri kazıyarak pozisyon açmanın Mantıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu noktada da eğer bize katılırsanız katıl butonumuz var. Size günlük yorumlarımız, bilanço yorumlarımız ve en önemlisi bakın bu süreç 5 yıl gerçekten sıkıntılı geçecek. Finansal piyasalarda doğru bir şekilde ticaret yapmanız için bizim yatırımcı okulu videolarımız da var, eğitimlerimiz var. Eğitimi verip öyle bırakmıyoruz arkadaşlar. Yazılı sınav dahi yapıyoruz. Böyle bir durumumuz var. Kendinize bir altın bilezik, bir B planı hazırlamak istiyorsanız da ister patron olun, ister hane halkı bize katılın arkadaşlar. Eğitim, seçici bir bilanço analizi, piyasaları takip etme ve kırılma noktalarında ikaz vazifelerimiz var. Bunları yapıyoruz arkadaşlar. Ama derseniz ki yok hocam ben senin gözlüğünü <laughs> beğenmedim, katılmayacağım. Mutlaka Yapı Kredi Yatırım ya da İş Yatırım'a giderek Erdoğan döneminin kağıtlarını araştırın arkadaşlar. Çünkü yüksek enflasyon sözün özü anamızdan emdiğimiz sütü burnumuzdan getirecek. Burada korumanın tek yolu borsada karlı şirketleri seçmek. Şunu unutmayın. Kapitalist düzende şirketler daima sıyırır. Üretim maliyeti artsa da bu maliyeti zammı yapıp çakar vatandaşa, sıyırır oradan. O zaman nasıl koruyacaksın kendini? Bu şirketleri seçip bularak bunlara ortak olarak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Seçimlerin de milletimize tekrardan hayırlı olmasını diliyorum. Hoşça kalın.